Parçadaki altı çizili eylemsiler türleri bakımından ikişerli gruplandırılırsa bunlardan hangisi dışta kalır? Arkadaşlar, isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerimizi hatırlatmak amacıyla buraya yazdık. Şimdi sözcüklerimize bakalım. Yaşanan sözcüğündeki an eki sıfat fiil ekidir ve yaşanmak sözcüğünü sıfat fiile dönüştürmüştür. Konulduğu sözcüğündeki dık eki yine sıfat fiil ekidir ve konulmak fiilini sıfat fiile dönüştürmüştür. Dönüştürerek sözcüğündeki erek eki zarf fiil ekidir ve dönüştürmek fiilini zarf fiil yapmıştır. Söylemek sözcüğünde geçen mek eki ise isim fiil ekidir ve söylemek fiilini isim fiile dönüştürmüştür. Anlamlandırma sözcüğündeki ma eki yine isim fiil ekidir ve anlamlandırmak fiilini isim fiil yapmıştır. Gördüğünüz gibi 1 ve 2 numaralı sözcükler sıfat fiil, 4 ve 5 numaralı sözcükler isim fiildir. 3 numaralı sözcük ise zarf fiildir. Dolayısıyla bizim cevabımız 3 numaralı sözcük yani C seçeneği olur arkadaşlar.